Düşüyor bana yüz euro, iki yüz euro, elli euro, beş yüz euro.
Geliyor mu?
Tabi. Çarşıdayım ya. Almanların içindeyim. beş yüz euro.
Dur bir önce bir kağıdı bozalım öyle. Kağıt kaçtan alacağım?
Buna devlet niye yardım etmiyor ya? Devlet buna niye yardım etmiyor? Abi, buna devlet niye yardım etmiyor ya? Acaba ayağındaki gerçek mi yoksa şey mi?
Soyunayım abi.
Soyunma.
Çek. Çek abi. Yalan diyenlere örnek olsun. Bana iftira atanlara örnek olsun. Silikon yapıyor diye ayaklarına benim üstüme iftira atanlara yazıklar olsun. Bende üç tane çocuk var. Evim kira, elektrik, su, ikisini okutuyor. Benim üstüme iftira atmayın. Allah görüyor iyi kötüyü.
Buradasın sen bu şekilde ya. Ayağındakiler gerçek mi? Bakabilir miyiz?
Sen abi dalga mı geçiyorsun? Abi bak canım yanıyor, gidin benden uğraşmayın ha.
Bir bakabilir miyim şeyle? Eşofmanı bir indirebilir misin?
Bakın abi neyine bakacaksın? Neyine bakacaksın abi, git uğraşma diyorum, canım yanıyor benden. Git Allah'ınızdan bulun.
Hasbinallahım ya.
Ne?
Abi benimle uğraşmayın, gider misiniz?
Benimle ne teke tek konuşuyorsun? İnsanları kandırmaya utanmıyor musun?
Ben kandırmıyorum kimseyi.
Kandırıyorsun. Şurada yürürken şu şekilde yürüyordun.
Bak benim ayaklarım yara, dikişlerim patlamış.
Bir saniye. Şu şekilde yürüyordun.
Benim ayağım kangren kangren.
Şu şekilde yürüyordun. Zapta geliyor deyince parayı cebine koydun, hemen koşmaya başladın.
Tamam mı? Beni herkes, beni herkes tanıyor.
Herkes koşmaya başladı.
Ben kim, kimseyi kandırmıyorum. Allah görüyor.
Ama
Beni bütün Antalya tanıyor.
niye koşuyordun?
Vali de tanıyor, kaymakam da tanıyor.
Tanıyor ama komşu ama ama komşu komşu diyor ki komşu diyor ki bacağındaki şeyleri çıkarırken gördüm ben diyor.
Sen kim oluyorsun da beni iftira atıyorsun sen? Sen kim oluyorsun? Komşu kimmiş? Komşu kimmiş? Hani nerede çıkarıyor?
Tamam.
Her tarafım yara bere benim.
Ben bu şahsı yaklaşık üç seneden beri tanıyorum. Ee, inan, inanıyorum ki bu şahıs e, ya takma bir şey takıyordur büyük ihtimal. Çünkü üç seneden beri de yaraları aynı yerde ve e, düzelmiş bir şekilde. Ondan sonra şimdi tekrar kendisini gördüm. Kendisini gördüğümde de e, şöyle yamuk yumuk yürüyordu, zor yürüyordu. Aa zabıta geliyor deyince paraları hemen alıp avucuna koydu ve dik olup hızlı bir şekilde yürüyüp kaçmaya başladı.
Ne oldu?
Ha, kaçtı gitti. Gerçek bir rahatsızlığı olan bir insan kaçar mı? Baksana kaçtı gitti. Hani nerede? on dakikada on metre yürüyen, yürüyen bir insan iki dakika içinde nasıl üç yüz dört yüz metre kaybolur?
Abi
Fotoğraf alsana.